Az önce kanlıca mantarını görünce heyecandan kapatmışım telefonu, farkında değilim. Neyse, bir tane kanlıca buldum. Şimdi bu arada tekrar arayışa devam. Bu kanlıca mantarı öyle bir mantar ki rengi kırmızı, üstü de kırmızı. Şimdi bakıyorsun mesela şu mantara bakıyorsun, kırmızı ama kanlıca değil. Yani çok aldatıyor insanı. Bunu aldanmamak için de ne yapmak lazım? Üstünü kaldırıyorsun hafiften. Altına bakıyorsun. Altı da kırmızıysa ve kanlıca sütü çıkıyorsa o kanlıcadır. Bir de kanlıcayı bulmak gerçekten çok zor. Görüyorsunuz, resimlere baktığınız zaman her taraf ee, zaten yapraklar sarı. Bir de onun üstü de kırmızı sarı böyle karışık. Ama şimdi herhalde ben bir tane buldum. Bakıyorum şöyle. Görüyorsunuz, üstünde küpürler var. Bu köpürler varken görüyorsun, bak bir tane de burada var. Yani bunu böyle ayırt etmek, uzaktan görmek, fark etmek vallahi zor iş yani.